AUGMENTIN B I D nedir ve ne için kullanılır? AUGMENTIN B I D bin miligram bademcik iltihabı, orta kulak iltihabı, sinüzit, bronşit, zatürre, deri, böbrek ve diş diş eti enfeksiyonlarında kullanılan bir ilaçtır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. AUGMENTIN B I D ne için kullanılır? İdrar yolu iltihabı, üretra idrar kesesi iltihabı, böbreklerin bakteriyel iltihabı gibi üreme organları ve idrar yolları ile ilgili enfeksiyonlar, diş apseleri gibi diş ve diş eti ile ilgili enfeksiyonlar, tekrarlayan bademcik iltihabı, sinüzit, orta kulak iltihabı gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, kan ve dokularda bulunan bakteri veya toksinlere bağlı düşük, lohusalık humması, karın içi kan ve dokularda bakteri veya toksinlerin bulunması gibi hastalıkların tedavisinde kullanılır. Şiddetli enfeksiyonlarda günde iki kez bir tablet verilir. Penisiline karşı alerjik reaksiyon hikayesi olan hastalarda kullanılmamalıdır. İshal, bulantı, kusma, hazımsızlık gibi belirtiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmalısınız. Videoyu sonlandırırken kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.